on altı bin sekiz yüz seksen bir lira bir emekliye bir ay boyunca yeter mi? Vicdanen soruyorum, yeter mi? Yeter diyen varsa vicdanınız kurusun. Yetmez. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alan emekli bu parayla ne yapacak? Kirasını ödeyecek, elektriğini ödeyecek, suyunu ödeyecek, pazara gidecek, markete gidecek, tatile gidecek, torununa para verecek, harçlık verecek. Bunu mu yapacak on altı bin sekiz yüz seksen sekiz lirayla? Millete dalga mı geçiyorsunuz? Yani ülkeyi yönetenler, halkın oylarıyla oraya gelenler, görmüyor musunuz bunu? Allah'ını severseniz. Neden adaletli bir gelir dağılımı sağlamıyorsunuz? Niye birileri çok fazla maaşlar alırken, kazanırken, niye emekliye veya asgari ücretliye bu rakamları reva görüyorsunuz ya? Vicdan ve merhamet. Evet, yani onların da zam isteme hakları var. Seyyanen zam isteme hakları var. Devleti yönetenlerde bu imtiyaz varsa o zaman kardeşim fırsat eşitliği gelir adaletinde tesis etmek zorundasınız.